Ümmetimden bir kısım insanları bilirim ki kıyamet günü Tihama dağları emsalinde bembeyaz tertemiz hayırlarla, amellerle gelirler. Ancak Allah o sevapları saçılmış toz haline getirip değersiz kılar. Çünkü onlar Allah'ın yasaklarıyla tenhada baş başa kalınca o yasakları ihlal eder, çiğnerler buyurmaktadır Peygamber Efendimiz. Tek başına kaldığı zaman sürekli günaha dalanları sınırsız internet ve televizyon ile baş başa kalınca nefsine hakim olamayanlar, nefsini engellemeyenler, nefsine engel olamayanlar halk içinde takvalı görünüp yalnız kalınca farklı bir insana dönüşenler, birilerinin yanındayken Allah, peygamberden bahsedenler, yalnız kaldıkları zaman üslup değişikliğine uğruyorsa, yani